Merhabalar ruh dostlarım. Bugün size ilginç bir video ile geldim. Kanalıma hoş geldiniz diyelim öncelikle. Tarot kartlarımız yok. Sadece biraz notlar aldım. Size güzel bir ritüel vereceğim bugün. Çünkü bana Instagram'dan olsun, Facebook'tan olsun, D M'den bir sürü insanlar ritüeller istiyorlar. Bugün de benim aklıma sizin işinize çok yarayacak bir ritüel gelmiş bulunmaktadır efendim. Sadece yüzük parmağımızı kullanarak böyle bir ritüel yapacağız. Sizler de bu arada ritüele başlamadan önce abone olursanız çok mutlu olurum. Yanındaki çan tuşuna basarsanız aynı zamanda da bir beğeni ve alma verme dengesi açısından ve mühürlemek adına ne yapıyorduk? Aşağıya aldı kabul ettik diye güzel bir efendim şimdiden yorumunuzu patlatın böyle. Evet, yüzük parmağını kullanarak aslında aklınızdaki kişiye istediğini yaptırtabilirsiniz sevgili ruh dostlarım. Bu bilgiyi vermeden önce yine söylüyorum, abone ol tuşuna basarsan çok sevinirim. Vücudumuzda bir aşk damarı vardır. Adı Vena Amoris. Bu damarı kalbimize bağlayan tek şey yüzük parmağımız. Sol elimizin yüzük parmağı özellikle evlilik yüzüğünü taktığımız parmağımızdır. Aşk ve sevgiyi çağrıştırır. Yüzük aşkın evliliğe evrildiği sihirli bir halka. Evliliğin sembolü, mührü, elimizde taşıdığımız sürece unutmamamız gereken bir sembol ve sürekli gözümüzün önünde. Bugün de ben bütün yüzüklerimi takmış bulunmaktayım. Yani birazını. Tarihçesinden de biraz yüzüğün bahsedeceğiz ama önce ritüelimizi verelim. Sabırsızlandığınızı biliyorum. Yalnız videonun sonunda da bir sürpriz yapacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyiniz. Evet, başlamadan önce öncelikle o kişi, aklınızdaki kişiyi imgeleyin, düşünün. Yalnızlar hayalindeki bir kişiyi de imgeleyebilir. Yahut da aklınızda bir kişi varsa bu partneriniz, evli olabilirsiniz, eşiniz, sevgiliniz, her ne her kimi imgeliyorsanız öncelikle onu özellikle bir yoğun düşünün, aklınıza getirin. Özellikle de o kişiyle yaşadığınız en güzel anları imgelemeniz çok faydalı olacaktır. Şu an nerede, ne yapıyor gibi de düşünebilirsiniz. Bunu imgelerken yahut da imgeledikten sonra sözlerimizi söylemeye başlayabiliriz. Üç kez yüzük parmağımızı baş parmağımıza değdiriyoruz. Örneğin işte şu şu kişi bana mesaj at. Bu kadar basit arkadaşlar. Yahut da bana evlilik teklif et. Bu kadar basit. Uyarın, uyarın, uyarın. Bunu günde iki üç kez yapın arkadaşlar. Hem ona enerji göndermiş olursunuz hem de evrene göndermiş olursunuz. Yalnızlar da ben evlenmeyi istiyorum diyebilirler. Çünkü bu bir istek, aşk damarını harekete geçiriyorsunuz. Bunu yaparken sanki Vena Amoris'e doğru çekildiğinizi de hissedeceksiniz. Karşıdaki insanın duygularını manipüle etmeden, ahlar vahlar, beddualar etmeden bunu yaparsak kesinlikle karma yaratmayız. Sadece dileğini dilemiş olursun. Parmaklarımıza yüzük takma adeti Mısır'da başlamış arkadaşlar. Biraz notlar almıştım. Sonra da Roma medeniyetine gelmiş Ve aynı zamanda ilk defa parmağına, sol eline yüzüğü takan ilk defa ikinci Ramses'in karısı Nefertari sol eline yüzüğü takmış arkadaşlar ve günümüze kadar gelmiş. Tabii ki bu bir aşk damarının olduğu da o tarihlerde ortaya çıkmış. Bu kadim bir bilgidir. Evet, İsterseniz sağ parmağınıza da yapabilirsiniz. Önce nişan, önce nişan, sonra düğün, sonra düğün. <laughs> Evet arkadaşlar, aşk için evriliyorsanız veyahut da herhangi bir insana gerçekten aşk damarını harekete geçirirseniz, platonik aşk bile olmuş olursanız yine o kişinin ismini söyleyerek dileklerinizi dileyebilirsiniz. Evet, gayet güzel. Özellikle dolunaylar, yeni aylar sürprizim buydu. Özellikle enerjisi yüksek olan zamanlarda da bunu yapmayı unutmayın. Hani her gün yapın demiyorum ama aslında her gün yaparsanız bilinçaltına da öyle bir enerji göndermiş olursunuz. Biliyorsunuz bilinçaltı ezberlerle hareket ediyor ve ezberlediğiniz her şeyi kendine çekmeye başlıyor. Neyi çok söylerseniz evrenin çarkları bunu oluşturmak için harekete geçiyor arkadaşlar. Evet, bu bilgi hoşunuza gittiyse aşağıya kabul ediyorum yazın. Aldık, kabul ettik yazın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, önceden alyanslar vardı halka şeklinde ve bizim zamanımızda e, yüzüğün içine isimler yazılırdı. Şimdi geçen gün tabii ki arkadaşlar dediler ki yüzüğün içine isim yazdırdınız mı diye sordum. Ben bizim zamanlarda kalmışım. Tabii ki dediler ki hayır, altın gramından düşer diye yazdırılmıyor. Her şey ne kadar metalaşmış görüyor musunuz? Yani biz oraya isimlerimizi yazmıştık. Yani benim ismim nişanlımın yüzüğüne, nişanlımın yüzüğüne de benim ismim yazılmıştı. O şekliyle sürekli aşk damarının üzerinde taşıyacaktık. Ve taşıdık da zaten on beş sene. Evet, geçinin geçinmeyin. Eğer bakın arkadaşlar, bazen bana soruyorsunuz. İşte ben nişan oldum, ben geçinebilecek miyim? Hayırlı mı? İyi oldu mu? Diye benim özel danışanlarım bana soruyorlar seans sırasında. Ben de diyorum ki hiç kimse boşanmak için evlenmez. Evet ve eğer boşanmayı deneyimleyeceksen zaten deneyimlersin. Yani bu da senin karmanda varsa, kaderinde varsa zaten bunu yaşayacaksın. Ana kader planını asla değiştiremeyiz. Bunu da şöyle anlatabilirim. Örneğin ilk evliliğinden hiç çocuğu olmamış bir insan düşünün. İlk yılında Allah korusun boşandı. İkinci evliliğini yaptı. İkinci evliliğinden çocuklar doğdu. İşte bu kaderdir. Çünkü o çocuklar ikinci evliliğinden doğmak zorundalar. Yani gerçekten ana kader planı budur arkadaşlar. İlk çocukları olmadıysa ilk eşinden, demek ki ikinci eşinden doğacak çocukları ve yine onların çocukları olacak gibi düşünebilirsiniz. Bu tamamıyla kaderdir. Ben doğum, evlilik ve ölümü, evet, e, ana kader planı olaraktan düşünüyorum. Ama ve lakin tabii ki dualar ve yaptığımız ritüeller, dualar, enerjiler bizim enerjimiz. Kabullenişe geçip geçmememiz açısından da çok önemli. Örneğin ana kader planını nasıl değiştirebiliriz? Hadi dünyaya geldik diyelim. Büyüdük, ergenliğimizi geçtik, aklımız bali olmaya başladı ve böyle duyuyoruz enerjileri, duaları. Evet, enerjilerimizi olumlu yönde kullanıp kaderimize yön verebiliriz arkadaşlar. Çünkü biz neyi istersek evren onu çekiyor. Ama biz farkındalıksız olursak, hani böyle annemizden doğduğumuz günkü kadar hiçbir şey bilgiyi biz özümsemezsek, almazsak da tabii ki ne yaparız? Yine aynı şekilde böyle kafamızı taşlara vura vura ilerleriz. Ama ve lakin şu da var. Coğrafyada bir kaderdir arkadaşlar. Ana kader planını işte bu yüzden değiştiremiyoruz bazen. İnşallah hayırlı kaderler yazmış olsun ve e, şükür enerjisi de geleceğimizi belirlemek açısından çok önemlidir. Her zaman her daim şükür etmeliyiz. İşte size güzel bir bilgi vermek adına bugün ben burada bulundum ve siz de farkındalıklı olarak bazı şeyleri yaparsanız çok çok iyi olur. Çok eski ilk açtığım, çok eski de değil yani ilk açtığım şurada üç dört yıl öncesinden çektiğim bir mum ritüelim var. Neslihan Şirin mum ritüeli yazarsanız örneğin orada detaylı olarak anlattım. Muma yap Pardon, orada detaylı olarak anlattım. Muma yapacağınız güzel bir enerjidir efendim ve yine hem insanların ateş enerjisinde rahatladıkları da görülmüştür ya da su enerjisinde. Mesela benim su ritüelim de var. Su ritüelini de izleyebilirsiniz. Neslihan Şirin su ritüeli, Neslihan Şirin mum ritüeli, bunları izleyin arkadaşlar. Ben bunları sizler için yaptım. Çünkü gerçekten hani benden ritüel istiyorsunuz ya da olumlamalar. Her videoda Neslihan Şirin kartlarındaki hem tarot kartıdır, altında o günün E, olumlaması yazar ya da o anın olumlaması. O kart çıktıysa bir sebebi vardır arkadaşlar ve o olumlamayı da muhakkak yapmamız gerekiyor. Hatta sürekli üç dört gün yapmamız gerekiyor ki benim diğer videomda çektiğim olumlamaya kadar bunları lütfen dikkat edip yaparsanız farkındalık kazanırsınız. Ne diyoruz efendim? Burada tarot sadece aa şu oldu bu oldu değil. Şifa kazanmak için olumlu yönlerinden bakıp olumlularını konuşuyoruz. Kaderi bile olumsuz kartlarda aynı kartta kitlememek adına hemen yenisini çekiyorum farkındaysanız. Bir şöyle hani diyoruz ya, kurtarma operasyonu da yapıyoruz açıkçası.
Sizleri seviyorum efendim. Evet, hoşça kalın diyorum. Böyle bilgileri vermeye devam edeceğim. TikTok'ta da beni takip edin. Instagram'da ve bütün sosyal medya hesaplarımda zaten bu videonun altında bulunmakta ve sizleri çok seviyorum. Onun için de bazen üzülüyorum. Sizlerle dertleniyoruz, konuşuyoruz, dertleşiyoruz. Her zaman aşağıdaki WhatsApp numarasına yazabilirsiniz. Arama yapmayın arkadaşlar, yazın ve özel danışmanlık alabilirsiniz. Ben anahtar deliğinden bakacağım diyebilirsiniz. Gerçekten sizi maddi manevi zorlamayan programlar hazırlıyorum. Artı herkesin bir üçüncü gözü vardır. Şöyle üçüncü gözü de uyarabilirsiniz. Aynı zamanda da böyle güzel bilgileri de astroloji tabanlı tarot derslerimde zaten veriyorum. Herkesi bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten herkeste çünkü böyle duygular var. Herkeste bir farkındalık var. Sadece onu biraz uyandırmak gerekiyor. Herkesi bekliyorum Jüpiter sınıfıma. Evet, bu bilgi hoşunuza gittiyse aşağıya kabul ediyorum yazın. Aldık, kabul ettik yazın arkadaşlar. Ve aynı zamanda da abone ol tuşuna basarak abone olun, olur mu? Sizleri seviyorum. Hoşça kalın. Böyle güzel bilgiler zaman zaman hep gelecek. Merak etmeyin, çok işinize yarayacak aynı zamanda. Hoşça kalın.